Böyle güzel bir gelişmeyle başlayalım. Geçen yıl ne oldu? Bu yıl yanılmıyorsam üçüncüsü olacak, kutlanacak Dünya Fındık Haftası. Bu çok önemli bir organizasyon. Geçen yılda Sakarya'daydınız ve bizzat takip ettiniz Ulusal Fındık Konseyi Başkanı olarak. Giresun'da nasıl bir etkinlik olacak? Sezon öncesi neler düşünüyorsunuz? Neler hazırlanacaksınız? Sizden dinleyelim.
Şimdi öncelikle Dünya Fındık Haftası'nın çıkış mantığını anlatayım ben kısaca.
Tabii ki, buyurun.
Biz Ulusal Fındık Konseyi yönetimine geldikten sonraki bir yıl geçti aşağı yukarı. Daha önce Trabzon Ticaret Borsası Meclis Başkanı olan Sebahattin Aslantürk ve aynı zamanda benden önceki Yönetim Kurulu Başkanıydı, Ulusal Fındık Konseyi Başkanıydı.
Ulusal Fındık Konseyi, doğru.
Aynı zamanda kurucu başkanıydı Ulusal Fındık Konseyi'nin.
Doğru.
Sayın Başkan o zaman Trabzon'da Dünya Fındık Haftası adı altında ama Trabzon Ticaret Borsası'nın uhdesinde bir program yapmışlardı ve biz de katılmıştık. Gayet güzel bir etkinlikti.
Evet. Önce Trabzon'da başladı.
Evet. Ondan sonra biz bunun artık Ulusal Fındık Konseyi başlığı altında, Ulusal Fındık Konseyi'nin uhdesinde ve onun idaresinde yapılmasını uygun gördük ve ikincisini geçen yıl Sakarya'da yaptık. İlk defa Ulusal Fındık Konseyi olarak Sakarya'da yaptık Dünya Fındık Haftası'nı.
Sakarya, doğru.
Bunun amacı şu. <clears throat> Fındık üretiminden tüketimine kadar geçen süreçte fındığa kim değer katıyorsa, kim fındığın daha değerli hale gelmesi için çaba sarf ediyorsa bunları bulup tespit edip kendi alanlarında kamuoyuna göstermek, onların kamuoyunun takdirine sunmak, onları ödüllendirmek ve aynı zamanda daha iyilerini yapmak için de teşvik etmek maksadımız. Fındık birilerinin insafına terk edilmeyecek kadar değerli bir ürün. Önce baştan onu söyleyeyim.
Tabii ki. Doğru.
Yani fındık kimsenin insafına terk edilmemelidir.
Milli bir ürün yani. Evet. Evet.
Ama şunu da belirtmek lazım. Fındığı nasıl tüketiyoruz?
Evet.
Yani biz üretmekle, sadece üreterek fındığın sahibi olamazsınız.
Tabii.
Yani fındığı üretmek fındığın sahibi olmak anlamına gelmiyor. Ürettiğiniz fındığı pazarlamak da önemli.
Evet.
Nasıl pazarlıyoruz ve nerelerde tüketiliyor?
Tabii.
Bunu da bilmek zorundayız. Eğer pazarda bir tekelleşme, pazarda bir yoğunlaşma varsa bir yerde sizin üretiminizi etkilememesini düşünemezsiniz.
Tabii ki.
Mutlaka etkileyecektir.
Doğru.
Şimdi dünya fındık geçmişine baktığınızda şunu görüyorsunuz. Biz şöyle bir şey vereyim, bilgi vereyim size.
Buyurun.
1960 yılında Türkiye'nin fındık üretimi 61 bin tondur.
1900 kaç başkan?
60.
60'ta.
Evet, istatistikler bunlar.
Evet. Evet.
%49 payımız vardır. Dünya üretimi 125 bin tondur. Bunun çoğu İtalya'dadır o dönemde.
İtalya'da. Evet.
1990 yılında ise bizim üretimimiz 440 bin ton, dünyanın üretimi 483 bin tondur. %91'ini üretmişiz o yıl.
Bu yıl. Evet.
Son 2021 yılında 815 bin ton Türkiye'nin fındık üretimi, dünya üretimi 1 milyon 180 bin ton, %69'unu üretmişiz. Yani %49'dan bugün arada değişiklikler olsa da %69'una kadar çıkmışız.
Evet. Doğru.
Diyoruz ki biz 60 bin tondan, 61 bin tondan 815 bin tona çıkmışız.
Doğru.
Üretmişiz. Düne kadar sadece Ordu ve Giresun'un ürünü olan fındık, şimdi
Evet. Hatta 2844 sayılı yasa çıkmıştı başka yerde dikilmesin diye. Bunları unuttuk tabii.
evet, Ordu ve Giresun'un fındığı, ürünü olan fındık bugün İstanbul'la Sarp'ın arasında,
Evet. Evet. Bursa'da bile dikilirmiş yani. Evet.
daha iç bölgelerde Bitlis'inden tutun Tokat'ına kadar 30 küsür ilde fındık üretiliyor.
Evet. Doğru. Doğru.
Ticari değeri vardır yoktur ama Maraş'a bile fındık dikmişler.
Evet. Doğru.
Bu şunu ifade ediyor. Fındık değerlidir.
Değerlidir.
Değerli olduğu için herkes üretmeye çabalar ama sadece üreterek bir fındığı bir ürüne sahip olamazsınız.
Tabii.
Onu pazarlamanız, kullanımını sağlamanız ve onu doğru ve en verimli bir şekilde, katma değeri en yüksek şekilde kullanılmanı sağlamanız gerekir ve bu üreten olarak, bu ülke olarak bizim görevimizdir.
Sağlamanız.
Şu anda fiyat 58-60 liralara gelmiş.
Doğru. Arz ve talebe göre geçti.
Hangi fiyatın önemi kaldı artık?
Tabii.
Yani arz ve talep dengesi içerisinde fiyat kendi çarkında oturuyor bir yere.
Oturuyor. Doğru.
Biraz önce bahsettim. Eylül-Ekim ayında arzı kontrol ederseniz lisanslı depo vasıtasıyla emaneti lisanslı depolara çekebilirseniz Türkiye'de, o zaman fındığın Eylül ayındaki konuştuğunuz fiyatlarını da konuşmazsınız.